Sayın Başbakan meydan meydan televizyon televizyon dolaşıp yalan konuşuyor. Daha önceki başbakan da yalancıydı. Ama bu acemi yani öbürü ustaydı. Öbürü bu işi beceriyordu Allah. Im. Bu yalan konuşunca yüzüne yansıyor, gözünü kaçıyor. Belli yalan söylüyor. Bilmiyor iş. Ya bilmiyorsan yalan söyleme. Günlerdir muhalefet bonzai ve molotof serbest olsun diye bu yasaya karşıymış diye yalan söylüyor. Bakın. Madem bu konuda. Madem bu konuda hükümet bu kadar ısrarcıdır. Açık bir teklif yapıyor. Hedef olarak. Hükümete açık teklifimiz. Bonzai ve Molotov konusunda hassas iseniz. Gelin bu tasarı iki maddeye düşürelim. Sadece Bonzai ve Molotov maddesi kalsın. Bir günde de çıkaralım. Bir günde de çıkaralım. Hemen bugün. Eğer derdiniz bonsai ve molotof. Sizin derdiniz bonsai değil, sorununuz bonsai. Fazla kullanıyorsunuz öyle görünüyor. Toplumun aklıyla alay ediyorlar.